Kaç yaşındasın? Kaç altmış? Kaç yaşındasın? elli altı mı? elli altı mı? altmış altı. Tamam buymuş. Yazsana yetmiş dört diye. Ne zaman?
O gene yukarıda. O gene yukarıda. O gene yukarıda.
Kaç yaşındasın?
Yok, şimdi yetmiş
Kaç yaşındasın? yetmiş yedi. Evli misin? Sigara kullanıyor musun?
Hiç kullanmıyorum.
Kan şekerini ölçüldü işte.
Çünkü daha öncelikli olan hastalar oluyor. Ya diş çekiyor. Yine de pek şey yapmıyor.
Bunları çok arada sırada bazen içiyor, bazen bırakıyor.
Ama dur. Abi dur hemen şimdi. Bir şey söyleyeceğim size. Hızlı kaybım var.
Sigara.
Sigara.
Yok.
Evet evet şu standtan gireceksin. Bunu, bunu alacaksın.
Ben cuma namazı için gelmiştim buraya. Fakat böyle bir standın açılmış olduğunu görmek benim hoşuma gitti. Aynı zamanda çalıştığım kurumun öğrencilerin yapması beni daha da mutlu etti. Yani halkımız için önemli bir uygulama. Çünkü yaşlılarımız var ya da e, hastalığını ya da sağlığını erteleyen insanlar var. Zaman bulamayanlar var. Bu gibi uygulamalar aslında onlara bir nevi duraklama. Bir dakika dur. Aslında bu senin için bir fırsat demek için iyi bir uygulama. Bunu yapan hem üniversitemizden hem e, Büyükşehir Belediye'mizden ben e, çok memnun kaldım. Aynı zamanda sizin aracılığınızla da teşekkür ediyorum.
Nasıl buldunuz?
Ya çok güzel bir şey. Buna ne diyebiliriz ki? Sağ olsun herkese, Allah razı olsun. Bütün emeklilere de sağ, Allah sağlık versin. Bundan daha iyi bir şey var mı?
Efendim öncelikle böyle bir uygulamayı Şanlıurfa Belediyesi yaptığı için çok teşekkür ederiz. Ee, çok güzel bir uygulama. Ee, çok beğendik. Herkes de çok güzel ilgileniyorlar. Ee, tansiyonumuz, şekerimiz, ondan sonra dişlerimiz hepsini kontrol ettiler. Ee, sonsuz teşekkür ediyoruz. Vallahi e, Kasım Gürpınar Beyefendi'ye zaten özellikle biz kendimiz kendisini de çok beğeniyoruz. Çalışmalarını da çok beğeniyoruz. Kendisine çok saygı duyuyoruz. E, yaptığı çalışmaları da çok beğeniyoruz.
Çok iyi ve temiz adamlar. Çok güzel. Beğendim yani.
Geçen sene ikini düzenledik. Bu sene de ikincisini e,
Bu Aralık ayında düzenliyoruz. Belediyemizle görüşmelerimizi yaptık. Belediyemiz e, bize çok yardımcı oldular sağ olsunlar. E, biz burada gerekli yönlendirmeleri de yapıyoruz. İşte geldikleri zaman e, tansiyonları vesaire, kan şekerleri yüksek çıktığında, hipertansiyon durumunda ya da e, hipoglisemi durumunda e, bu durumlarda biz e, hastanelere yönlendiriyoruz halkımızı.
Bu bizim üniversitemizin ikinci sağlık sokağı etkinliği. Ya bizim halkımızda genel olarak birinci sağlık e, basamağı hizmetine aslında erişim çok kolayken, sağlık ocağı vesaire e, bu tarz erişimler çok kolayken e, halkımız bunu ihmal edebiliyor. Yani kendini biraz hoyrat kullanıyor. Burada yani burada cuma namazına gelmişken, işte bu ortamı gezmişken burada en azından bir yönlendirmeye e, tabi tutulmak onlara yardımcı oluyor. Kişiyi tatminitesi çok yüksek. Çünkü birebir halktan kişilerle e, yüz yüzesin ve hani bir e, klinik ortamı değil. Burada daha samimi bir ortam var.